Basın açıklamamıza hepiniz hoş geldiniz. Bilindiği üzere 10-16 Mayıs haftası Sakatlar Haftası olarak anılmaktadır. Ancak bizler yıllardır etkili ve yetkili kimselerin sadece ve sadece bizlere
Ramazan Koçak.
ne kadar güzel gönülden gördüğümüzü söylediklerini ve ne kadar güzel bizler için hazırlanmış olan etkinliklerde yedirilip içirilmeye çalışıldığımızı yaşıyor ve görüyoruz. Ancak realiteye geldiğimizde bu etkili ve yetkili arkadaşlarımızın bunlarla birlikte 30 yıl önce elde etmiş olduğumuz haklarımızın nasıl birer birer yok edilmeye çalışıldığını da bizlere maalesef gösteriyorlar. Şimdi bizler de isterdik ki Sakatlar Haftası'nı kutlayalım, eğlenelim, kutlayarak, eğlenerek ve mutlu olarak geçirelim. Ancak son yıllar içerisinde o kadar çok engellilikten kaynaklanan yaşam zorluklarımızı telafi etmek amaçlı verilmiş olan haklarımız elimizden alındı ki buna alındı demek gerçekten çok hafif bir kelime. Çok iyimser bir kelime. Daha doğrusu olan gasp edildi kelimesini seçmeyi artık yeğliyoruz.
Biraz daha kalsın.
Çünkü doğru olan maalesef bu. Yani ülkemizle ilgili bir sürü sorun yaşanıyor. Yaşanan sorunlara elbette ki duyarsız değiliz. Ve engelliler bu milletin sırtına yük olmanın niyetinde ya da birilerinin sırtından geçinmenin derdinde zaten değil. Şurada bulunan kalabalığın içerisinde bir sürü arkadaşımız emeğiyle, bir sürü arkadaşımız kendi çabalarıyla kazanmış oldukları ekonomik güçle yaşamını sürdürüyor, onurlu bir hayat sürüyor, ülkesine katma değer sunuyor ve ülkesine hizmet ediyor. Evet, engelliyiz ve bundan dolayı yaşamış olduğumuz bazı zorluklar var ve bu zorlukların maliyetleri var. Bu zorlukların maliyetleri kimi zaman ücretsiz toplu taşıma, kimi zaman ÖTV'siz bazı hizmetlerin satın alınması, kimi zaman vergi uygulamalarına tabi tutulmaksızın bazı araç ve gereçlerin temini yönündedir.
Ve bunlar standart insanların karşılayabileceği unsurlar olmaması nedeniyle devlet bundan yaklaşık 20 yıl önce çıkan, 2005 yılında çıkan Özürler Kanunu'yla bunlara istisna getirmişken şimdi bu ihtiyaçlar insanların sırtına, engellerin sırtına yük olmaktan yine geri kalmıyor. Yani nasıl bir ilerlemişliğin, nasıl bir ekonomik refahın içerisindeyiz ki biz anlayamıyoruz. Gerçekten hala engelli araç gereçlerinden bile vergi alınma ihtiyacı doğacak ve buna ihtiyacı olan bir durumdayız. Bu anlaşılabilir değil.
ÖTV hakkımız, söke söke alırız. ÖTV hakkımız, söke söke alırız. ÖTV hakkımız, söke söke alırız.
Arkadaşlar, görüşüyoruz. Etkili ve yetkili kimselerle görüşüyoruz. Körler okullarının sorunlarını dile getiriyoruz. Bizlere söylenenler okulların mali unsurlar açısından yük olduğu bize ima ediliyor. Ancak eğitimde maliyet analizinin yapılamayacağını bizler biliyor ve ısrar ediyoruz, inat ediyoruz.
Engelliden değil, itibardan tasarruf. Engelliden değil, itibardan tasarruf. Engelliden değil, itibardan tasarruf.
Körler okullarının öğrenci sayılarının az olduğu düşünülerek, bizlere gösterilerek, söylenerek birer birer kapatıldığı, yatılı bölge okulu niteliğinde hizmet veren bu okulların pansiyonlarının kapatıldığı haberlerini her geçen gün alıyor ve kahrımızdan ölüyoruz. Bunları defalarca dile getiriyor ve etkili yetkili kimselere hazırlamış olduğumuz raporlarımızı sunuyoruz. Ancak bir gerçeklik var ki maalesef ülkemizdeki tüm okulların engellilerin eğitimini hala verebilecek seviyede olmamasından dolayı engelliler eğitim ortamlarında yok sayılıp sadece sınıf geçirilip sadece şarkı türkü söyletilerek mutlu edilmeye çalışılıyor. Yeter artık diyoruz. İslah edelim körler okullarını.
Körler okulları onurumuzdur.
Körler okulları onurumuzdur.
Kıymetli arkadaşlar, kaderdaşlarım, toplu taşımalar, evet, ÖTV hakkımız elimizden alındı, o zaman otobüse binelim, metroya binelim diyoruz. Raylarda ezilerek can veriyoruz arkadaşlar. Neden?
Raylarda ölmek istemiyoruz. Raylarda ölmek istemiyoruz. Raylarda ölmek istemiyoruz.
Neden ölüyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Dedik ki dünya ilerlemiş, yeni icatlar olmuş, yeni güvenlik tedbirleri bulunmuş, ne kadar güzel gelişmeler var. Biz dünyanın öncüsü olalım. Kiminle görüştüysek, belediyelerden tutun bakanlıklara varana kadar kimlerle görüştüysek bize söylenen tek bir şey var. Efendim, istediğimiz güvenlik tedbirleri maalesef metro inşaatlarının standartizasyonunda yokmuş. Koyalım istiyoruz, yapalım istiyoruz, dünya gelişiyor, teknoloji ilerliyor, her geçen gün yeni icatlar gelişiyor. Bu güvenlik tedbirlerini toplu taşıma unsurlarında değerlendirelim istiyoruz arkadaşlar. Tek bir isteğimiz var. Herkes gibi güvenli, herkes kadar özgür hareket etmek istiyoruz. Tamam, binmeyelim arabalara diyelim ki ama ölmeyelim toplu taşıma araçlarının altında.
Zihinlere değil, raylara bariyer. Zihinlere değil, raylara bariyer. Zihinlere değil, raylara bariyer.
Kıymetli kardeşlerim, istihdam yıl oldu 2025, hala engelli için bir problem. Görme engelliler, ortopedik engelliler, zihin engelli arkadaşlarımız, işitme engelli arkadaşlarımız hala engelliler için bile açılmış olan engelli kamu personeli seçme sınavında dezavantajlılar. Bunu kaldıramıyoruz. Bunu kabul edemiyoruz.
Eşit, özgür, onurlu hayat. Eşit, özgür, onurlu hayat. Eşit, özgür, onurlu hayat.
Kardeşlerim, Engelli Sağlık Kurulu rapor yönetmeliğine itiraz ediyoruz. Haklıyız. Çünkü hastalıklar ve engellilik birbiriyle karıştırılamaz. Karıştırılmamalı. Hastalar bugüne kadar yaşamış oldukları avantajlı yaşamın etkileriyle dezavantajıyla yaşamış olan bizlerin sınav yoluyla önüne geçip istihdam hakkımızı törpülemektedir. Engellilerin istihdamı sadece devletin yüküyle olmamalı, devletin sırtına yüklenmemeli diyoruz. Özel sektörün engelli işçi çalıştırması konusunda teşvik edilmesini bekliyoruz. Bu konuda kontenjanların düzenlenmesini, yeniden geliştirilmesini istiyoruz.
Bravo! Bravo başkan! Bravo!
Kıymetli arkadaşlar, adım attığımız her an, adım attığımız her zemin ölüm tehlikesi saçmakta. Her gün hayatta kaldığımız ana ve hayatta kaldığımız için şükrediyoruz. Kaldırımlar erişilebilirlik standartlarının yakınında bile değil. Dubalar, babalar ve her yer kazıklarla donatılmış vaziyette. Düzensiz park edilmiş araçlar, efendim martılar, trafik ışıklarına bağlanmış skuterler, bisikletler ve motosikletler, kaldırımlara park edilmiş, kaldırımlar işgal edilmiş tezgahlar, masalar ve sandalyelerle. Onlar eğlenirken biz yaşam tehlikesi geçiriyoruz. Eşit, özgür olmak istiyoruz. Velhasılı kelam,
Eşit, özgür, engelsiz hayat! Eşit, özgür, engelsiz hayat! Eşit, özgür, engelsiz hayat!
ayağımızın yere takılmadığı, raylara düşmediğimiz, nerede ineceğimizi karıştırmadığımız, şaşırmadığımız bir şekilde ulaşım, bir şekilde yaşam istiyoruz. Eğitim istiyoruz. Aldığımız eğitimin sonucu olan istihdamı istiyoruz. Çalışmak, kazanmak, katkı sunmak, değer üretmek istiyoruz. Kimsenin sırtına yük değil, onurlu bir hayat yaşamak istiyoruz diyerek hepinizi selamlıyor, saygılarımı sunuyorum.
Yaşasın onurlu.